Hatırlarsanız üç bana bu fotoyu atmıştı. Bu fotoyu çözdüm. Bu foto aslında bir video dosyası. Dikkatli bakarsanız P P nokta D ve dosyada üç yazıyor. üç bana iki önce fragmandan iki tane kesit yolladı.
You can't escape.
Şimdi diyeceksiniz, ya bunlar sahteyse ve sen yaptıysan? Ben yapmadım, üçün bende var. Kesitleri incelediğimizde ise ilk kesitte kendisine atıfta bulunuyor ve belli ki bu fragmanın ilk sahnesi. İki kesitte ise bir yeşil var, büyük ihtimalle Skibidi üç D sekiz halinin gizli sahnesi olacak. Ve zaten bir hafta önceki topluluğun da seslendirme yapacağını söylemişti demek ki. iki kesit iki sesindeki bozulmaları çıkarırsak üçün sesine ulaşacağız.